Yaprak dökümü erken başladı değil mi? Hele bir de yalancı güneşle açan çiçekler var ki. Vay o çiçeklerin haline vay.
Senin ne işin var burada?
Ben sizin fabrikanızda çalışıyorum. Rüçhan Hanım'a teşekkür etmeye geldim. Sen de Somer abinin eşisin sanırım.
Evet.
Ya ben şey diyeceğim sana. Ben o pazar yerinde karşına çıktım ya senin. Ben bilmiyordum. Yani normalde benim kitabımda evli bir kadına yazmak olmaz. Hele bir de abi karısına. Yanlış anlama, benden büyük olduğu için abi dedim. Sen affettin mi beni?
Yani başta kızdım ama bilmiyordun tabii, sen de haklısın. Ayrıca o gün beni zor durumdan kurtardın. İyiliğini unutmadım.
Sizin gibi büyük ailelerin düşmanı çok olur.
Ben büyük bir aileden gelmiyorum yalnız. Mütevazi bir anne babanın kızıyım.
Sen bizdensin o zaman. Bak ben de çok mütevazi bir insanım. Yani hayretle izliyorum bu zenginlerin hayatını. Sen de pek mutlu gözükmüyorsun bu hayatın içinde. Dedikodu yapalım mı biraz? İçeride antikacı dükkanının vitrininden kaçmış bir kadın var. Böyle dişleri varakla kaplı. Bak aman diyeyim dikkat et. Bayağı korkunç bir kadın çünkü. Bak güldürdüm seni.
Dışarı çıkıp da seni görünce bence sen de korkmalısın.
Doğru diyorsun. Ben yavaştan kaçayım o zaman. Türkan, senin derdin her neyse çözülür bir şekilde, yoluna girer her şey. Sen üzülme. Görüşürüz.
Bana geleceğini söyleseydin ya, beraber gelirdik.
Ya annene teşekkür etmek için seninle gelecek halim yok.
Hadi yürü bir kahve ısmarlayayım o zaman sana. Ha?
Sen o çilingir sözünden kahveyle kaçacağını düşünüyorsan yanılıyorsun.
Onu yapacağız. Sözüm söz. Fakat şu sıralar işler biraz limoni evde. Onları halledeyim, söz çıkacağız.
Belli. Az önce gördüm eşin hanımefendi. Niye o kadar üzgün? O da senin gibi böyle içini çekerek konuşuyor.
Ah Mustafa, ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Bak, bizim bir tane komşu vardı. Necdet abi. O da bir nasıl bir lanet adam biliyor musun ama? Neyse işte bu adamda her şey vardı. İşte gece kulübü, işte kadınlar, kızlar vesaire falan filan. Neyse ne zaman yakalansa bu Şefika teyzeye alıyordu bunu götürüyordu balayına.
Balayı mı?
Aynen. Kadınlar böyle şeyleri severler. Sonra bir dönüyorlardı. Şefika teyze olmuş pamuk. Bütün sinirleri alınmış yani.
Hakikaten ya ben Türkan'ı hiç balayına götürmedim.
O da senin ayıbın olsun. Somer Korman.
Ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ama önce dinleyin. Hemen itiraz etmeyin. Olur mu?
Tamam.
Söyle.
Ben çalışmaya karar verdim.
Nereden çıkarıyorsun Dönüş böyle bir şey? Ne gerek var?
Çalışırım. Hafta sonları da dershaneye giderim. Hem Derya'ya destek olur. Hem de dershane masrafını çıkarmış olurum.
Kızım anladım bizi düşünerek böyle bir şey yapıyorsun ama olmaz.
Neden baba? Herkes çalışıyor.
Dönüş. Bu sene senin bir amacın var kızım. Dershaneye gidip sınava gireceksin.
Annen haklı kızım. Dershanede zaten yeterince yorulacaksın. Oradan çıkıp yorgun argın çalışacak. Yok. Öyle bir paraya ihtiyacımız yok çok şükür.
Babacığım, masraflarımız çoğaldı. Zorlanıyoruz. Ben her şeyin farkındayım.
Biraz düşünün. Cevap vermeyin hemen.
Kızım ben seni her yere gönderemem. Her yere çalışmaya gidemezsin, olmaz.
Tamam, her yere gitmeyeceğim zaten. Somer enişteye danışacağım. Eminim onların koskoca fabrikasında bana göre bir iş vardır.
Ya orası katiyen olmaz Dönüş, asla.
Neden anne? Somer eniştenin yanı işte.
Uzatma Dönüş, olmaz dedim. O kadar. Yemeğini ye hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.